Değerli futbol severler, kanalıma hoş geldiniz. Her şey tamam. Büyük mücadelenin başlamasına saniyeler var. Düdük çaldı ve mücadele başlıyor. Hazard. Yeni transferlerle takımı daha da güçlendiriyor. Junior'a geldi top. Sağlı pas şimdi Benzema. Benzema çarpan top kaybediyor. Şimdi Vinicius pasını verdi Griezmann. Griezmann vuramıyor. Dönen top. Şimdi Silva. Silva. Silva vurdu Handanovic. Korner. Mükemmel bir vuruş. Mükemmel bir kurtarış. 20. dakika Griezmann. Griezmann. Handanovic'te kaldı. Antoine Griezmann etkili bir şut. Van Dijk oyun hakimiyeti şimdi Real Madrid'de. Junior sıyrıldı. Junior vuruyor ve topu ağlara gönderdi. Vinicius Junior. 1-0 önde Real Madrid. Pogba bozdu orayı. Hazard. O da izin vermedi. Griezmann pasını verdi Vinicius'a. Vinicius Junior 2-0. Uzaklardan mükemmel bir vuruş. Vinicius'tan. Gerçekten çok iyi gördü. Kalecinin yetişemediği yere mükemmel bıraktı Vinicius. İlk yarı sona erdi. 2-0'lık üstünlüğü var Real Madrid'in. Ve düdük çaldı. İkinci yarı başlıyor. Cancelo şimdi. Kafa Hazard'da kaldı top. Okilo pasını verdi Ödegaard. Benzema. Benzema vurdu, dışarı gidiyor. Golü bulamıyor. Şimdi Muriel. Mükemmel pas geldi. Muriel kaleye baktı. Muriel! Mükemmel bir gol. Adeta orta sahadan kaleyi denedi ve golü attı Muriel. Yok böyle bir gol. Gerçekten mükemmel bir gol. Farkı 1'e indirdi bu golle. Yapmak istiyor Real Madrid. Neymar pası geçmiyor. Neymar, Ödegaard müthiş müdahale, izin vermiyor. Şimdi Hazard pasını verdi Benzema'ya. Benzema'dan Muriel'e. Muriel yine geldi sağ kanattan. Muriel içeriye doğru penaltı. Yerde kaldı. Ve sarı kart. Son dakikalarda penaltı vuruşunu kullanacak. Benzema geldi. Benzema ve beraberlik golünü atıyor. Durum 2-2. Muriel'in müthiş katkıları var bu mücadelede. Takımlarına büyük destek verdiler.
Şimdi Ödegaard. Ödegaard pasını verdi. Benzema alamıyor Van Dijk. Alex Telles gönderdi. Bomboş gidiyor şimdi Dembele. Dembele kaleye baktı. Dembele aşırtıyor Handanovic. Van Dijk baskı var. Van Dijk gönderdi şimdi. Coman, Kingsley Coman ve 3-2. Golü buldular. 3 öne geçiyorlar. 90 artı 3 ve mücadele sona erdi. Real Madrid 3, Mr. Spiker 2. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.